Arkadaşlar, ne iyi oldu da bugün toplanıp hep beraber kahvaltı yaptık. Her gün böyle birimizle buluşup kahvaltı yapalım, olur mu? Ben çok sevindim yani kahvaltıya geldiğiniz için. Ben de sevindim. Ben isterim tabii ki de arkadaşlarımla her gün toplanıp kahvaltı yapmak, yemek yemeyi. Hem böylece birbirimizi daha sık görmüş oluyoruz. Evet. Bu ormanda da güzel gezilir ama ha. Ben sizi Şirin Baba'nın yanına götürürüm, tamam mı? Arkadaşlar, şurada bir karartı var ama nedir çözemedim gitti. Dinozor mu acaba? Hadi canım, ne dinozoru? Dinozorla ne alakası var? Ama bir ses oluyor. Bu ses ne peki? Bir bakalım neymiş? Aman Allah'ım, bu da ne? Dev bir canavar. Nereden geldi bu dinozor? Şaka yapıyorsun zannettim ama gerçekten bir dinozor var. Hemen Shaggy ve Scooby doo ekibini çağırmamız lazım. Onların üstesinden anca onlar gelir. Alo. Shaggy ve Scooby doo ekibi, buyurun. Bizim bulunduğumuz evin hemen ormanın içinde bir dinozor var. Hayır. Bir dakika bekleyin. 2 oldu. Aman Allah'ım, bu da ne? 3 tane dinozor oldu şu an sizinle konuşurken. Nereye doğru gidiyorlar? Nereye doğru gidecekler? Ormana doğru gidiyorlar. Çabuk gelin kaybolmadan. Çabuk. Tamam, hemen geliyoruz biz. Arkadaşlar iş çıktı çete. Hemen gidiyoruz. 3-5 arkadaşın bulunduğu yere, ormana dinozor gelmiş. Tamam. Hemen gelelim. Dur, dinozorlar kaçıyor böyle diyor. Evet arkadaşlar, nerede peki? Ne gördünüz tam olaraktan bize söyleyin, biz buluruz gerekeni. Tam biz burada yemek yiyorduk. Sonra bir baktık bir ses. Gürültü oldu. Deprem oluyor zannettik ilk baş. Sonradan anladık ki dışarıya bakınca bir tane turuncu, bir tane açık yeşil, bir tane de koyu yeşil bir dinozor. Bu tarafa doğru gittiler.
Peki o zaman biz onları bulmaya gidelim. İzlerini aramaya gidelim. Siz burada bekleyin, tamam mı? Tamam. Ay Shaggy, ben çok korkarım dinozorlardan. Ben burada kalsam arkadaşlarla olmaz mı? Hem burada yemek de var. Olmaz Scoop. Sen de geleceksin bizden. Ama ben çok korkuyorum. Ben de korkuyorum ama yapacak bir şey yok.
Ben de.
Lütfen lütfen ben burada kalayım. Ben burada kalayım. Ne olursunuz ben burada kalayım.
Ben de kalacağım.
Hayır Scoop. Çetenin baş kahramanı sensin. Sen de geleceksin. Tamam o zaman hadi gidelim. Tamam. Gidip bakalım. Bakalım nerede dinozorlar.
Ben korkuyorum ama.
Tamam böyle bakalım. Aman Allah'ım. Bunlar kocaman dev bir dinozor. Çabuk. Bizim peşimize düştüler. Kaçalım hemen. Kaçın kaçın kaçın. Shaggy. Çabuk gel buraya. Çabuk gel. Biz Power Rangers çağıralım. Onlar bu işin üstesinden gelirler. Anlaşıldı. Alo Power Rangers ekibi. Hemen size konum attığım yere gelir misiniz? Burada ormanda 3 tane yaratık dinozor var. Ormanın içinden mi geldiler? Nereden geldiler bilmiyoruz. Tamam anlaşıldı. Go go Power Rangers. Geldik. Nerede? Ormandalar. Demek sizsiniz ha? Al bakalım. Aşağı mı? Hemen kafesine gir. Dur.
İkisi yapamaz. Baba ikisi sığmıyor.
Evet. Bu görevi de tamamen halletmiş olduk. Ama son bir tane kaldı. Onu da ben hallederim. Bunu da geldiği yere gönderelim.
Baba o da.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Küçük çocukları ve bizi bu dertten kurtardığınız için size teşekkür ederiz. Biz elimizden geleni yapmaya çalıştık ama bizim sizin gibi güçlerimiz yok. Unutmayın, Power Rangers her zaman yanınızda arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar Talha Esila Toys TV'ye abone olun ve like atın.